Herkese yeniden merhaba. Loga mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hamur yoğurmakla uğraşmadan patatesli pizza dilimi tarifi hazırlayacağız. İsterseniz atıştırmalık, isterseniz de kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Çocukların çok sevdiği bir tarif oluyor. Kıtır kıtır bir tadı var. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Orta boy patates kullanacağım. İsterseniz büyük ya da küçük de kullanabilirsiniz. Adet olarak önemli değil, kişi sayısına göre bu sayıyı ayarlayabilirsiniz. üç adet orta boy patatesi yıkadıktan sonra kabuklarını soymadan çok ince olmayacak şekilde yaklaşık olarak bir santimetre kalınlığında dilimleyip fırın tavasına dizelim. Aynı şekilde bütün patatesleri kesmeye devam ediyorum. Videoda gördüğünüz gibi dilim dilim patateslerin üzerine sosu iyice çekmesi için çizikler atıyorum. Bütün patateslere aynı şekilde çizik atmaya devam ediyorum. Daha sonra patates dilimlerini fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Patateslerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpelim ve az miktar yağ gezdirelim. Daha sonra fırçayla dağıtalım. yüz altmış derecelik fırında üzerini kızarana kadar pişirelim. Daha sonra biz sos hazırlamasına geçiyoruz. Bir tatlı kaşığı domates salçası ve birer tatlı kaşığı kimyon, karabiberi de ekleyelim. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, Bir yemek kaşığı ketçap da ekleyip bütün malzemeleri karıştıralım. Patateslerin üzerine süreceğimiz sos hazır. Fırından çıkardığım patateslerin üzerine hazırladığım sosu sürüyorum. Bütün patatesleri sosu fırça yardımıyla güzelce dağıtalım. Aynı şekilde bütün patatesleri sosu sürmeye devam ediyorum. Sosu da sürdükten sonra üzerindeki malzemelere geçelim. Üzerine ince şeritler halinde kestiğim kaşar peyniri yerleştiriyorum. İsteğe göre beyaz peyniri de tercih edebilirsiniz. Diğer malzemeleri yerleştiriyorum. Miktar olarak yaklaşık bir tatlı kaşığı mısır da ilave ediyorum. Daha sonra sosis, salam ya da sucuk tercih edebilirsiniz. Ben el yapımı bir iki dilim salam tercih ettim. Arkadaşlar istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Dilerseniz mantar da kullanabilirsiniz. Şimdi de yeşil biber ve doğramış olduğum az miktarda domatesleri de pizzaların üzerine bırakıyorum. Patates pizzalarını fırında pişirme vakti. yüz altmış derecelik fırında otuz dakika pişirelim. Evet, patatesle hazırladığım kolay pizzalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika görünüyorlar. Oldukça lezzetli bir tadı var. Patatesten pizza yapmayı daha önceden denemediyseniz bu tarifimi denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Denerseniz videoma yorum ve sorularınızı da bırakabilirsiniz. Benimle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsanız kanalıma abone olabilir, bir sonraki tariflerimden de anında haberdar olmak için zil butonunu açabilirsiniz. Videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz.
Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana desteklerinizi esirgemeyin.